İnanılmaz Rap Düelloları. Slenderman, Çığlık. Başla.
Hoş geldin. Burası pek sessizdi. Oynayacak biri sonunda geldi. Sakın korkarak germe kendini. Daha başlamadık, hazırla bendini. Adının anlamını göstereceğim sana. Şimdi uslu biri ol, dost doğru gel bana. Kimse kurtulamadı ezelden bu yana. İnsan gözünle arayarak yorulma.
Merhaba dostum. 7 gün içinde öleceksin. <laughs>
Beni herhangi bir insandan sayma. Bitiremediğim bir işim yoktur nokta. Çocukların oluşturduğu bir hikayesin. Akıttığım onca kan şahit başarıma. Adımın anlamı kurbanlarda saklı. Senin ilgili düşüncelerin biraz kanlı. İnsanların korkması çok anlamsız. Vitrindeki manken gibisin, suratsız.
Çığlık atamazsın hapishanemde. Sessizliğin tadı psikolojik işkence. Göremediğine bıçak çekmek de neyine. Biri geliyor, saklan fare deliğine. Fizikselden öte zihinseldir harbin. Silah kullanmadan etkiler gözlerim. Baktığında belirir, bakmadığında gölgeyim. 80 sayfa toplasan yine de geleceğim.
Yapabildiğin tek şey statik yaratmak. Bütün uzuvlarını keseceğim kel aynak. Hitman gibi görünmekte neyine ha? O insan avlıyor, Slender seyrediyor. Seri katil olmak zeka gerektirir. Nefesini unut, zaman tartman gerekli. Öncelikle vicdanını hapsetmen yeterli. Benliğinse kaderine razı gelmeli.